Bununla beraber tabii ki itiraz edeceğiz. Çünkü burası AK Partililerin kendi paralarıyla AK Partililer için işte havalimanı yaptığı yer değil. Yani ne hastaneler sadece Merve Şebnem Oruç'un yatması için hizmet veriyor, ne de işte İstanbul'daki üçüncü havalimanı AK Parti üyelerinin uçması için hizmet veriyor. Hepimizin kaynaklarıyla yapılıyor bu. Orada işverenlerin, pardon oradaki beşli müteahhitlerin hukukunu savunmak kadar o müteahhitlerin cebine benim cebim paramdan, benim vergilerimden çıkan işte kaynağın da hakkını savunmak gerekir. Doğru. Yurttaşların e, ürettiği değerlerle, üret, ürettiği artı e, izninle ama rica ediyorum ama bak, bak gayet sakin dinledim.
Şu benim param lafı can sıkmaya başladı. Bu bu bütün devletlerde böyledir.
Tamam.
Vergi vermeyen bir, e, vergi toplamayan bir devlet var mı Allah aşkına,
Ahu bana izin verir misin?
Ya
Rica ediyorum.
anlayamıyorum ya.
Şimdi bak yurttaşların tabii ki öyle
verelim vergi, vergiyi vergi vermekten
Çok
olur.
çekinmiyoruz.
popülist bir söylem.
Şöyle tamam benim paramla.
Benim paramla. Tabii ki de senin paranla vergi veriyorsun çünkü.
Evet benim paramla, benim ve bizlerin parasıyla daha iyi yatırımlar yapılmasını ben isterken, ben arzularken ihtiyacım olmayan bir havalimanına, betona, paralı otoyollara, geçilmeyen köprülere bunun gömülmesini, üstelik bunun mega diye, çılgın diye görülmesini Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük israfı görüyorum. Ve israftan ötürü de kimse övünemez, kimse de bana minnet edemez. Çünkü benim paramla zaten. Üstelik bu havalimanlarının hepsi büyük bir zarar olarak toplumun sırtına geri dönecek. Yani siz gerçekten de Atatürk Havalimanı varken ve herhangi bir havalimanına ihtiyaç yokken, yenisine gerek yokken gidip orada e, Almanlar bizi kıskanıyor diye, üstelik hakkını arayan işçileri döve döve kıskanıyor diye yaptığınız havalimanı sonucunda sırtımda büyük bir yükle, borç
Yani gene yaparsın ama beş sene.
Çok popülizm yapıyorsun.
yüküyle uyanıyorum. Sadece bu değil. Yani havalimanı gözüne dizine dursun demek komik laf. Al Zafer Limanı'nın borcunu sen öde o zaman. Al öde kardeşim. Yüzde doksan dokuz şaşan bir proje olur mu? Yüzde doksan dokuz şaşan.
Ya beş sene sonra belki kâra geçebilir.
Bak Ko Afyon, Uşak ve Afyon, Uşak ve Kütahya ortak kullansın diye havalimanı yapıp üçünün de kullanmadığı bir yere tesisi kurdular.
Zafer Havalı.
Çok mu seviyorsun? Uç ve zararını karşıla Merve. Uç. Bak bütün Kütahyalılar, bütün
Ne diyorsun ya?
Ya tamam.
Uşaklılar, bir saniye.
Niye kullanmıyorlarmış peki?
Bütün Uşak diyor şöyle uzak çünkü. Bütün Kütahyalılar, bütün Uşaklılar, bütün Burdurlular ve Merve evden işe, işten eve uçakla gelip gitse zararı karşılanmıyor kardeşim. Buyur kullan o zaman. Kastamonu Havalimanı haftada bir uçuş var.
Kötü gömdün şimdi bak o.
Bak Kast Bayburt Havalimanı yapıyorlar. Bayburt Havalimanı yapıyor. Buyur uç kardeşim. Uç ve zararını karşıla.
Bayburt önemli yani.
Bize minnet ediyorsun değil mi? Bizim paramızla yatırım yapıp hesabını sormasını sormamızı istemiyorsun değil mi? Sen beşli patrondan ne istiyorsun? Efendim bunlar da ekmek yediriyorlar diyorsun değil mi? Kardeşim on bin, yirmi bin, otuz bin işçi adına soruyorum. Hepsi benim için beş tane müteahhitten daha değerli. Niye? Çünkü üçüncü Havalimanı'nda kaç işçi vaat edilmişti çalışması için? altmış bin. Nerede bu işçiler?
Nerede çalışmıyorlar? Şimdi iktidar bu girdaptan çıkabilmek için ne yapıyor? Yine aynı yöntem. Yine inşaat. Bakın yine inşaat. Yine Kanal İstanbul, yine beton, yine beton etrafında konut, yine İstanbul'da üç, iki milyonluk bir konut arazisi yaratma. Bunun sonu hayırlı bir gidiş değil. Söylüyorum, bu inşaatlaşmanın, inşaattan kalkınmanın, enerji ve madenden kalkınmanın sonu korkunç bir çöküşe doğru gidiyor.
Ay neyle gelişeceğiz o zaman anlamadım.
Bir, bir yanıtı yok ya, teknolojiye ben bir İYİ Parti grubuna gideyim mi?
Bu ülke ya bir geçenlerde bir Birleşmiş Milletler raporu vardı. Bu ülke beton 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 demenin arka planında da şu yatıyor. Hani yeşilimiz nerede gibi gezi mezi falan bunlara da bağlanacağız birazdan. Bu ülkenin en çok ağaçlandırma yapan ülkelerden bir tanesi olduğu söyleniyor. Bir, bütün ülkeler elbette ki istihdamı artırmak için stimulus package, package dediğimiz, belki birazdan ekonomist arkadaşımız daha iyi anlatacak. Hareketlendirmek için ekonomiyi elbette ki altyapıya yatırım yapacaklar. Bu arada ya bir ülkeyi kalkındırmak için e, köprü yapmanın, baraj yapmanın, havalimanı yapmanın nesi kötü anlamıyorum. İstanbul Havalimanı'ndan uçan ya en basitinden prestij meselesi ya. Ya bir ülkenin kapısından girdiğin an ne olduğuna karar veriyorsun. Amerika'ya gittiğinde, Pakistan'a gittiğinde, Çin'e gittiğinde, Kore'ye gittiğinde geçtiğin kapı seni karşılayan kapı nasıl bir ülkeye girdiğini gösteriyor. Kusura bakma, itibar açısından dahi yapılan şey müthişti. Daha ötesi e, o havalimanının korona öncesindeki ulaştığı kullanım kapasitesinin mükemmelliği e, o rakamlara yansıdı.
Neye dayanarak söylüyorsun?
Onları hatırlamıyorsun.
Sakın söyleyeyim rakamları.
Ya ben hatırlamıyorum şimdi rakamlarla aylık on milyon, on milyon yolcu taşımaya.
Ben yazdım ya, yani bunu. Şimdi bak değil. Ya yanlış bilgi veriyor.
Ya bir saniye bitireyim kardeşim ya.
Sürekli yanlış bilgi veriyor ya. Ama
Ben
Bir saniye
ya yanlış bilgi veriyor.
ben sizden bir mola isteyip
bitireyim
Hayır,
İYİ
kardeşim ya.
yanlış bilgi veriyor.
Parti grubuna gidebilir miyim?
Dur dur dur.
Yanlış bilgi falan vermiyorum.
Dur.
Sen yanlış bilgi veriyorsun.
Ya yanlış bilgi veriyor. Söylüyorum, o zaman eğer kar ettiyse, o zaman bu rakamlara ulaştıysa iki bin on dokuz ve iki bin yirmi birde Türkiye Cumhuriyeti'ne ödemesi gereken birer milyar avronun neden ya?
Çünkü daha çünkü daha üç tane daha şey yapılacak biliyorsun.
Bak bilmiyorsun, yanlış biliyorsun.
Pist yapılacak.
Bak birer milyar avronun, diyorum ki iki bin on dokuz ve iki bin yirmide Türkiye Cumhuriyeti'nin ödemesi gereken birer milyon avronun neden altı yüz ellişer milyon avrosunu iki bin kırk üç ve kırk dörde ertelediler?
Bir nasıl yanlış biliyorsun?
O ki bu kadar iyi kazanıyordu. Ya sen niye benim hakkımı değil de beş tane patronun hakkını savunuyorsun ya?
Ya niye beş tane patronun hakkı?
O para benim param, niye vermiyorlar?
Ya bana ne patronlardan, bana ne?
O para benim param.
Ben havalimanından memnunum kardeşim.
Niye savunmuyorsun? Ya gitmiyorsun ki, uçmuyorsun ki.
Bu ülkenin... Ya nasıl uçmuyorum ya?
Ama paranı verip uçuyorsun.
Ha?
Yani Allah Allah, bu
Doğal olarak hepimiz parasını verip
Ha ben
nasıl
uçuyoruz.
memnunum, orada dursun, güzel görünüyor, ben de paramı alamayayım.
konuşma ya?
Ya böyle bir, böyle bir yatırım işte
Peki tamam.
Sen neyin parasını alamıyorsun
yani.
Bir müsaade.
İsmail Allah aşkına?
Diyorum ki bak Türkiye Cumhuriyeti, bir daha söylüyorum.
Neyin parasını alamıyorsun Allah aşkına ya?
Ya bak sev, sevgili Merve bak, bir yatırımın Estetik olarak güzel bulabilirsin. Ama oraya Adana aktarılan paranın ekonomik olmadığını söylüyorum.
Estetik güzellik falan önemli değil.
Diyorum ki bak bu senin par...
Nerede olacaktı? Ne yapacak?
Bak söylüyorum bir de.
Kapasitesi yetmeyen Atatürk Havalimanı mı?
Sevgili kardeşim, bak sevgili kardeşim güzel bir daha söylüyorum.
Oradaki kapasitesi arttırılırdı onun da isimle mesele var
Diyorum ki ya kapasitesi arttırılmıştı. Bunu da ya
Ya
diyelim.
hayır.
yetmiyorduk,
Bunu
O ayrı hikaye.
sığmıyorduk arkadaşlar.
Hamdi Topçu dedi ki bak Türk Hava Yolları eski Genel Müdürü Hamdi Topçu dedi ki iki bin otuza kadar ek pistle burası idare edebilirdi. Bunu dedi zaten AK Partililer dedi. Dedin ya Kütahya Zafer Limanı niye kullanılmıyor? Çünkü Binali Yıldırım dedi ki efendim yanına güzel yol yaptık millet oradan gidiyor. Dediler bunu yani. Yatırım bu kafayla yapılıyor. Ayrıca Merve bilmiyor. Bilmediğini şuradan söylüyorum. Bakın diyorum ki bir daha söylüyorum. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında bir nokta bir milyar avro devlete ödemeleri gerekiyordu. Bunu ne kadarını ödemek üzere anlaştılar? üç yüz ellişer milyon avro. Kalan bir nokta üç milyar avro iki bin kırk üç ve iki bin kırk dörde ötelendi diyorum. Gerekçesi de salgın değil. iki bin on altıdaki havalimanı saldırısı. Bilmiyor. Yani şimdi bunu söylüyorum. Bak bu, bu zarar ettik.
Aha bilmiyorum, evet.
Tamam.
Ne zaman bu memlekette elini taşın altına koyup birileri gelecek için bir şey yapsa, işte Adnan Menderes zamanında gibi şeker fabrikasıydı, sanayiye
Zarar etti bu.
Ya e, o zaman hani daha geriye de gidelim.
yatırımlardı, altyapıydı, inşaattı, hep sorun olmuş. Ondan sonra ya dönelim ki evet aynen öyle, varlık vergisi, Milli Koruma Kanunu, efendime söyleyeyim çiftçiyi topraklandırma kanunu diye vergi üstüne vergi, vergi üstüne vergi, vergi üstüne vergi, çalışan çiftçiden bile sen hayvanı için bile, bugünkü hayvan için teşvik veriliyor.
İsmet Paşa'da. İsmet Paşa.
O zaman hayvan için vergi alınıyordu. O günlere dönelim kardeşim, daha memnun olursunuz siz.
Teşvik veriliyor da sonra e, ithal ediyoruz o hayvanı, o ayrı hikaye. Hemen ben bir Meral Akşener'e kulak verelim.
Hayvanı ithal etmiyoruz, ihtiyacımızdan fazlasını ithal ediyoruz.
Kahve.